Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Minecraft. Neden bana şeyler gelmiyor?
Çünkü bilmiyorum.
Bakın Manhunt oynuyoruz. Ben ölmeye çalışacağım. Tam tersi. Burada puanlarımız var. Bir puan da bun, şu üç demiri var.
Hepsini ben artıbiliyorum.
İki puan da şu altınla üç şey kılıcı var. Bir de Nether var. Netherite var. Ee, hemen başlayalım. Çınar, bu sefer ben atabilir miyim?
Tamam. Hayır, ben yapayım. Hep sen yaptın zaten.
Tamam. Hiç ben yapmadım. Hepsini sen yaptın. Uydurma.
Kaç tane video çektik acaba? Bir, bir tane değil mi?
Yo, üç tane çektim.
Bir tane değil
Evet doğru, unutmuşum ben. Bir tane.
mi? <laughs> Yalan.
Ee, yamaç, biz videodayız, haberin olsun.
Gelme.
Ne çıktı? Nedir çıktı arkadaşlar?
Bak.
Ve nedir çıkmış?
Nedir çok zor.
Atayım mı şimdi bunu baş? Nether'a gittiğimde atacağım onu.
İnşallah sonraki dünya olur. Neyse biz zaten yol kazmıştık burada.
Hayır, kazmadık.
Yo, ben kazdım.
Hı. Başlattım. Nereden gidiyorduk?
Buradan.
Kendimi öldürmeye çalışacağım. sekiz dakika içinde öleme, ölürsem ben kazanırım bir puanı. Gelmedi.
Ya ama hep, hep, hep atlıyorsun ama ben sana yetişemiyorum ki.
Öldüm arkadaşlar, kazandım.
Ama ölmek çok basit. Nether'da ölmek çok basit.
Tamam, bir puan bana yazalım. Gel. İnşallah Nether çıkmaz.
Gelmeyeceğim.
Ya gel işte.
Bir de bir turu sen kazandın.
Gel. Anne siz videodayız. Anne videodayız.
Olmaz en başta.
Gel gel başlayalım Çınar. Ve atıyorum ne? Ya Çınar ateş diren dağıtma. Süt ver bir tane.
Niye?
Ya da arkadaşlar ikinci tura başlıyoruz. Ya vurma. Ne çıktı acaba? Çok merak ediyorum. Nedir çıktı yine? O olmaz arkadaşlar.
Yine mi?
Üç turdan hep yeni bir tane çıkması gerekiyor. Şimdi ne çıktı? En çıktı.
En çok.
Arkadaşlar biz onu bulup geliyoruz. İki saatimizi alacak. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar başladım. Arkadaşlar End'i bulana kadar canımız çıktı. Ben girip geliyorum. Arkadaşlar sonunda geldik. Hemen kendimi bir e, hayatta kalmaya alayım. Arkadaşlar ben yap Arkadaşlar geldik. Hemen ben de şu lan Çınar hız şeyim bitmiş ondan. Arkadaşlar ben az önce Çınar bekle, ışınlanma. Işınlanma, geliyorum. Işınla kimi? Doruk nereye ışınlanmıyor? Çınar başla başla. Çınar ben o şey iksiri kullandım. Son altı dakika falan kaldı. Videoyu başlatmamışım. Devam ediyor şu an.
Hayır ya. Hayır. Boşluğa da atlarsam yukarıda bırakıyor beni. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Yavaşlık da verdim.
Evet.
Yavaşlık verememişim.
Verdin az önce. Boşluğa düşüyorum.
Bir yerden sonra.
Ben döndüm.
Boşluğa düşmek.
Kazandım.
Ben de böyle, benim de böyle bir hakkım.
İşte bu. Arkadaşlar geldik. Şunlar buraya ne yapmış?
Ha.
Nina!
Bilmiyorum.
Nina!
Ne?
Bak!
Defne sessiz ol.
Dur.
Nina!
Burası nasıl? Kalbim değişti. Çok güzel gözüküyor. Çınar geldi.
Ben senden uzakta bir şey yapacağım, tamam mı?
Hadi.
Dur.
Arkadaşlar ben şu an iki puanım. Atıyorum da acaba ne çıkacak Çınar?
Nina!
Ne çıkacak?
Nina!
Arkadaşlar açıyorum.
Nina!
Dünya çıktı.
Zaten tek de dünya vardı.
Nina!
Evet.
Nina!
Ha.
Baksana.
Tamam sen baş... Geliyorum. Başla sen.
Nina!
Sen başla, ben geriden başlayacağım.
Ee, ben başlarım Çınar oyuna.
sekiz dakikayı burada
Öyle bir şey yok, hile yapma.
Işınlanmak yasak demedin ki.
Nina!
Tamam.
Nina!
<laughs> Işınlamak artık yasak Çınar.
Ya ama ben seni başka nasıl durdurayım?
Ee, mesela beni öldürebilirsin. Öldürürsen ben kazanacağım. Aa.
Nina!
Çınar benim ölmem gerekiyor.
Nina Shadow!
Seni yavaşlatacağım.
Nina Shadow!
Çınar sekiz dakikada son dört dakikası kalmış.
Nina Shadow! Nina Shadow!
Son dört dakikası kalmış.
Nina!
Hayır.
Anne bir saniye.
Nina!
Tamam. Çınar, Çınar.
Bekle, oyunda durmam lazım. Videoyu dur.
Ben durdum. Arkadaşlar biz devam edelim. Hemen şuradan odun kırmaya çalışalım.
Baba bunu sormuşsun.
Şşş, açamam.
Bak ne buldum.
Açamam. Aa, Çınar oyundan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar olmaz. Arkadaşlar biz devam edelim. Çınar. Son üç dakika kaldı. Boğulamam da. Üstüme kask verdi. Aha bir ölmeye çalışıyorum. Hayır. Boğulamıyoruz. Kaldım burada. Kaldım. Ölemiyorum ya. Burada olmama rağmen ölemiyorum ya. Nasıl öleceğim?
Anne.
Heh.
Şöyle girelim.
Annem, annem.
Şöyle.
Anne Defne, Defne anne sebze var dedi.
Çınar. Çınar. Çınar hala ölemedim, ölemedim.
Ma, buna, Nina.
Hmm.
İki dakika kaldı.
Sen kazandın say.
Nina.
Hayır, iki dakika kaldı Çınar.
Nina. Nina. Nina.
Ölemedim hala. Boğulmak yok dedik, ben boğulmaya çalışıyorum.
Nina. Nina.
Ke- kendini bloklara sıkıştırabilirsin.
Buna kalmasın.
Öyle. Aa, Enderman buldum. Hayır, Enderman değilmiş.
Nina.
Ne?
Nina. Baksana.
Sen neredesin? Seni bulamıyorum. Bana yavaşlık geldi ve
Ne? Ne oldu?
Bir dakika kaldı. Bir dakikada kendimi öldürmem gerek.
İnşallah öldüremezsin ve ben de inşallah bana da üç çıkar.
Çınar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu kazanamazsam bir puanın oluyor. Ve bir puanlık en iyisi demir var. Gönlüm Netherite kılıcı almak isterdi ama.
Nina. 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 Sen de bir şey oynayacağız.
Süre doldu.
Daha dolmadı.
Nina.
Bana ne, ben pes ediyorum.
Nina.
Hayır, daha bir dakika falan var. Şu an beni sen öldürürsen puanı sana verebilirim.
Nina.
Beni öldürürsen. Beni öldürürsen sana puan verebilirim.
Senin üzerinde de bot var ama.
Beni öldürebilirsen sana veririm. Öldürsene, kılıç var. Kılıç.
Kılıcım yok.
E, al o zaman. Al o zaman. Son otuz saniye kaldı.
Kaçma.
Sana puan vermek istemiyorum. Hayır, kaç.
Neredesin?
Nina. Nina.
Ya seni bulamıyorum.
Ma.
<laughs> Ben, ama ben sana vurmuştum.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Üç.
Öldün.
Hı.
Ben kazandım.
Ee, Arkadaşlar Çınar'ın iki.
Nerede ben?
Arkadaşlar Çınar'ın bir, benim de iki puanım var. Hemen seçelim bak.
Ben demir alacağım.
Eee U ben
İnternetim gitti. Onu alamazsın. O üç puan.
dört alamıyorum.
Ben de demiri alacağım vallahi.
Ben de elmas aldım.
Altın daha güçlü haberin olsun.
Yeah. Altın dört hasar vuruyor.
Ben de hayatta kalmaya geçeyim. Kendimi varsayılan yapayım. Girişimi izle.
Burada
Şunları atalım. Benim.
burada zincir zırhı var.
E, zincir koydum iki tarafa da.
Ben benim ben demir seçtiğim için demir zırhım olsaydı keşke.
Ama ben çok güçlü olurdum o zaman. Haksızlık olurdu değil mi?
Doğru.
Çınar yok, onları da bırak artık.
Zincir zırhım nasıl gözüküyor?
Güzel.
Daha başlamadık. Sabah yapayım.
Ya ben yaparım. Sen de sab- sen sabah yap, ben de hava durumunu açık yap. Ben açık yaptım hava durumunu.
Ben de yaptım sabah.
Başla. Çok vuruyorsun sen.
<laughs> Sen de daha çok.
Sen üç vuruyorsun. <gasps>
Ama Doruk bir şey söyleyeyim mi?
İki puanla katletmişsin seni ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar videoyu ben kazandım.
Bir şey söyleyeyim mi diyorum.
Görüşürüz.